Çimen, benim sırtım tutulmuş yavrum. Bir havlu ısıtıp getirsene. Koyalım. Belki kaslarım yumuşar.
Havlu mu?
Havlu ya. Annem yapardı bana küçükken. Havluyu alacaksın, ütüyü böyle sıcacık üstüne basacaksın. Bu. Yardım lazım mı?
Yok, ben hallederim.
Yavrum gelirken ilaçlarımı da getir de yatmadan yutayım.
Tamam.
Çimen, bir de meyve getir, böyle boş boş oturmayalım.
Tamam anneanne.
Evet.
Vallahi oğlum senin işin çok zor.
Alışır zamanla. Benim acelem yok. Zaten annemle Elif gide gele şimdi onu hızlandırılmış bir kurs alırlar.
Oradan da işin çok zor.
Ben Çimen'i çok seviyorum Sönmez Hanım. Gerçekten çok seviyorum. Ailemi de seviyorum. Aralarında köprü olurum ben. Bana bassınlar ya. Yeter ki biz mutlu olalım, benim için problem değil.
Emir, habersiz evlendiniz diye kızdım ettim ama sen çok iyi bir çocuksun. Anneciğin seni çok güzel yetiştirmiş. Sakın anneni üzme.
Üzmem, asla üzmem. Merak etmeyin siz.
Aferin sana.